Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizi ne bekliyor? Fincanımız size neler söyleyecek? Sizler de niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Evet, niyetleriniz şöyle bir gözünüzün önünden film şeridi gibi geçsin. Neyse haliniz o çıksın falınızda diyelim. Bu arada kanalıma destek vermek istiyor iseniz verebilirsiniz. <laughs> Yorum ve beğeni yaparsanız güzel olur. İnşallah hayallerinize kavuşursunuz diyelim yaylar. Bakalım neyse haliniz o çıksın falınızda. <clears throat> Oo, aydınlanıyorsunuz. Yüreğinize ay doğuyor. Sanki böyle e, yavaş yavaş, yavaş yavaş o kafanızın, beyninizin içerisindeki bir şeye kavuşuyor gibisiniz. Ya da öyle hissediyorsunuz. Ben öyle hissediyorum. Kavuşacaksınız. Az bir şey kalmış gibi. Ya yay burçları hayallerinizle kavuşuyorsunuz diyeceğim ama hadi bu oradan hep aynı şeyi konuşuyorsun <laughs> diyeceksiniz ama hayır, aynı şeyi konuşmuyorum. Şöyle düşünün bir yönden de ama. Demek ki aynı şeyi konuşuyorsak aynı şey çıkıyor. Hani burada aynı şey çıkmazsa aynı şeyi söylemeyiz. Yoksa nereden söyleyeceğiz görmeden? Evet, demek ki böyle. Hayalinize kavuşamadıkça kamçılanıyorsunuz. Ve böylelikle güzel bir şey oluyor. İnşallah kavuşacaksınız. Böyle yüreğinizin ortasında böyle bir sıkıntı var. Bir şey var. Bunu çözemedim ama yaylar. Bazen siz de çözemiyorsunuz kendinizi. Bir dengesizlikler var hayatınızda. Her şey yolunda giderken aniden suratınız değişiyor mu? Değişiyor gibi. Aniden böyle yüzünüz asılıyor. Bir memnuniyetsizlik oluyor. Sanki sizi hiç kimse ama hiç kimse tatmin edemiyor gibi. Tatminkarsızlıklar söz konusu. Evet, aşk hayatınız ile alakalı her yönden dört dörtlük birbirinizi tatmin ettiğiniz kişi her kim ise bununla aranıza dağlar girmiş gibi bu dağlar, bu engeller aşılıyor yaylar. Beklediğiniz o cevaplar size gelecek.
Aranızdan biriniz o mukaddes kişiden bir haber <laughs> alacak. Bir haber olabilirsiniz. Ya sanki böyle bakın T, T harfi var orada. Hmm, dört yıl önce ya da dört ay önce. Dörtlü bir vadede yakın geçmiş ile alakalı problemlerinizi hala ilk günkü gibi yaşıyor gibisiniz. İnşallah üzerinizden atacaksınız diyeyim. Kız kardeşiniz ile alakalı sizin ufak bir sorunuz olabilir mi? Ya da eşinizin. Bilmiyorum ama bir gönül kırgınlığı, bir gönül kırıklığı var gibi. İki arada bir derede kalabilirsiniz. Ya bir erkek sureti görünüyor ama bu bir yakınınız, lakin erkek kardeşiniz yok gibi. Bilemeyeceğim artık. Eşinizin bir yakını da olabilir. Bu kişiyle maddi, parasal böyle bir iş yüzünden de takışabilirsiniz. Boş konuşan ama çok konuşan bir kişi olabilir mi? Evet, bazen ben de çok konuşuyorum, kafa şişiyor, şişiriyorum ama senin kadar değil diyeceksiniz sanki birine. Ay, şeytan gıdıkladı, titredim. Korunuyorsunuz yay burçları. Tam böyle o kadar çok arzu ettiğiniz bir şeye kavuşacak iken bir aksilik oluyor, o arzu ettiğiniz şey olmuyor. Halbuki Rabbim sizleri koruyor, haberiniz yok. Başınıza gelecekleri bilseniz verilmiş sadakan varmış dersiniz ama ama insanoğlu işte nefis ya bu, istiyor ya. Maalesef ki arzu ettiklerimizi bazen delicesine arzulayabiliyoruz. Hayrı var mı, hayrı yok mu? O an dileklerimiz bizlere hayırlıymış gibi gelebiliyor. Sizleri de gene bir hayırsız dileğinizden e, Rabbim koruyacak. Anam sesim de ötüyor resmen. Arkadaşlar bazen ben katlanamıyorum <laughs> kendi sesime. Sizler kusura bakmayın. Yani size diyorum bana süper teşekkür... Ay düşüyorum. <laughs> Size diyorum bana süper teşekkür yapın diye ama benim size süper teşekkür yapmam lazım asıl. Bir, bir de inşallah öyle bir kariyer açılırsa yapacağım hepinize. Önce sizler yapacaksınız ama. Gerçekten hele rahatsızken dinliyorsunuz, ediyorsunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Ya şimdi bırakalım, ciddi ciddi olalım. <laughs> Şakayı bırakalım. Boynunu bükmüş. Sizden Aman dilenen demeyeyim de böyle hoşgörü bekleyen, şefkat bekleyen, ilgi bekleyen birisi var. Sizler bu kişiye karşı birazcık daha üstün, ne bileyim olabilirsiniz. Bir konuda size mahcup sanki. Bu yüzden de mahcubiyeti erkek bayan olarak ama iki hemcins değilsiniz. Biriniz erkekse diğeriniz bayan, biriniz bayansa diğeriniz erkek. Böyle size karşı mahcup bir kişi görünüyor. Biraz da olsa evet kıymetinizi, değerinizi, kadrinizi anlamış ama ne bileyim beni anla diyor gibi. Ayrılıktan korkan bir kişi görünüyor. Her an sizi kaybedecekmiş gibi bir hissiyat var bunun içinde. Dostluğunuzu kaybetmekten korkuyor ama aşk olarak değil. Ya böyle sessiz, sakin, kendi halinde bir kişi olarak gördüğünüz kim varsa etrafınızda aslında hiç de o kadar sessiz, sakin olmadığını öğrenebilirsiniz. Bir yamuğu olacak size. Sizin müşterinizi kapan birisi olabilir, ticari iş ile uğraşanlar. Mesela sürekli size yaptıran birisi bu sefer başkasına yaptırabilir ama kendi gitmeyecek gibi. Ya bir şekilde çevirecek kendisine bir şey olacak, buna da kızacaksınız. Kısmet ama bu. Bugün ona yaptırır, yarın size. Bir eşyanız bozulabilir. Dikkatli olun. Birine bir telefon mu hediye alacaksınız? Yaylar. Sanki böyle elinize telefon gibi bir şey çıkmış. Telefonunuzu da kaybedebilirsiniz. Bu ara aranızdan bazılarınız ya da koyduğunuz yeri unutabilirsiniz. Dikkatli olun. Dikkat dağınıklığı yaşayacağınız bir hafta olacak gibi. Korktuklarınız var. Endişe duyduğunuz şeyler var. Sizler insanoğluyuz, karşımdaki de insanoğlu diye bir takım konularda sırrınızı demeyeyim de derdinizi paylaşmış olabilirsiniz. Sanki bu konuların yayılmasından da endişe duyuyor gibisiniz. Çok pasif gördüğünüz demeyeyim de yani ona yakın gördüğünüz bir kişiden bir sıkıntı alacak gibisiniz. Başınıza bela almamanızda fayda var. Sanki ağrımayan başınıza artacak gibi görünüyorsunuz yay burçları.
Yakınınızda duran bir kişiden hiç haz almıyorsunuz. Baktıkça sinirleriniz böyle oynuyor yerinden. O da size karşı aynı ama. Kalp kalbe karşı gibi. Siz ondan gıcık alıyorsunuz, o sizden gıcık alıyor. Böyle sürüp gidecek gibi. Çok enerji dolu, sempatik bir yapınız olabilir. Uzun boylu, hafif sarıya çalar gibisiniz hanımlar. Etrafınıza ışığınızı yansıtıyorsunuz resmen. Böyle bir kere bakan bir daha bakıyor gibi. Ama kafanıza göre o kadar cazibeli iken kafanıza göre birini bulamamış gibisiniz. Halen bekarlık sultanlıktır konusunda nirvana yapmış gibi görünüyorsunuz. Ama sizler almak istemiyorsunuz. Çok fazla peşinizde dolananlar var. Ama kafa karışıklıklarınız var. Güvenemiyorsunuz. Güven probleminiz had safhada diyebilirim. <clears throat> Evet yay burçları, bu hafta diyorum ya biraz rahatsızlığıma denk gitti. Süper bakıyorum. Aman nazar değmesin arkadaşlar. Ya sizi böyle şeytanlık yapacak gibi gören, şeytanlık yapacak gibi bildiği için size yaklaşmayan birisi olabilir. Aslında sizinle görüşmek istiyor, konuşmak istiyor, böyle bir araya gelmek istiyor. Lakin acaba bana bir şeytanlık yapar mı diye de yani korkmuyor değil desem yalan olur. Bilmiyorum artık kim ise bu. Yakın bir zamanda belki de şeytanın bacağını kırıp görüşebilirsiniz. Ya değişik durumlar var yaylar. Anlamadım. Bakıyorum bakıyorum ama anlamıyorum. Ya böyle nasıl diyeyim? Bakın hala akıyor. Durmuyor arkadaşlar, akıyor bakın. Bir sıkıntı sizi ya mahvediyor demeyeyim de çok fazla üzüyor ya. Özellikle birini düşündükçe işin içinden çıkamıyorsunuz.
Kendinize dert ettiğiniz, sıkıntı ettiğiniz bir konu var. Halledemiyorsunuz, çözemiyorsunuz. Çözemedikçe de sadece sıkıldığınızla kalıyorsunuz. Anneniz ya da size yakın olan, kan bağınızdan olan bir kişiyle alakalı bir can sıkıntısı yaşayabilirsiniz. O kişi canı sıkılmayacak da ya sizden bir şey isteyecek ya da bilmiyorum sizler elinizden bir şey gelmediği için de canı sıkılabilir. Böyle iki arada bir derede kalma durumları da olabilir. Küs olduğunuz, kırgın olduğunuz kişiyle bir kesişmeniz olacak. Dışarıda bir yerde ama hane, tabakhanedir diye evinize gelecek demiyorum. Tesadüfen bir yerde, dışarıda görüşebilirsiniz. Aranızda husumet olan kim var bilmiyorum ama sanki tetikte bekliyor bu kişi. Bir yerden böyle bir şey çıksa da ne bileyim ufak bir sendelemenizi bekliyor diyebilirim. İş yeriniz ile alakalı, çalışma hayatınız ile ilgili aslında aşırı derecede yumuşak yüzlü değilsiniz ama yanınızda duran birisi çok fazla sizi e, nasıl diyeyim, bazen yatıştırıyor, bazen de suçluyor. Aşırı laubali oluyorsun, yüz göz oluyorsun bu kişilerle diye. Ufak bir tay çıkmış ama engel de var. Gene direkten dönecek yaylar, dileğiniz, umudunuz, ümidiniz bir anda kırılacak gibi. Çok yakında artık olur gözüyle baktığınız bir şey bu. Tam böyle olacakken dileğinize, muradınıza kavuşacakken böyle bir konu olacak, bir şey olacak, direkten dönecek gibi. Birine güveniyorsunuz. Yaparsa bunu o yapar. Bu işi hallederse o halleder diyor gibisiniz. Ama konu onluk değil aslında. O ne yapsın ki? Karşı taraf ikna olmadıktan sonra, karşı taraf ikna olmadı, edemedikten sonra ya bilmiyorum. Zoraki de yaptıramaz ki. İş de olabilir, bir artık konu neyse. Değişik durumlar var, çözümlenmesi zor. Sonuçta kolektif bunlar yay burçları. Bu tabağı ben kendime de kapatabilirdim. Sizin niyetinize kolektif olarak yay burçlarına kapattığım için. Kısa boylu, zayıf, hafif kumral bir bayan ile bir çatışma yaşayabilirsiniz.
Etrafınızda otuzlu yaşlarda, otuz beşli yaşlarda birine sürekli bir dürtüyorsunuz sanki evlilik ile alakalı. Ama onun iyiliğini düşünüyorsunuz. Yalnız kalmaması için. Yılların çabucak geçtiğinin farkındasınız. Habire dürtüklüyor gibisiniz. Umarım hakkınızda hayırlısı olur yay burçları. <laughs> Ne baktım ya. Gerçekten ne baktım. Kendimi tebrik ediyorum bu hafta. Böyle sizler iyi ki varsınız, idare ediyorsunuz beni arkadaşlar. Farkındayım. Ya idare demeyelim de bazen insanoğlu konuşurken devrik cümleler kurabiliyor. Ya da ne bileyim lafı toparlayamayabiliyor. E, doğal akışına bırakıyoruz. Farz edin ki karşımdasınız. Şu an dileklerinizi tutuyorsunuz, niyetlerinizi tutuyorsunuz. Sizler için buradan bir kart çekiyoruz. Yani. <clears throat> Mahkemelik bir takım konularınız var ise ya da birileri ile ne bileyim bir münakaşaya, bir muhalefete girdiyseniz onlar ile artık böyle olayları tatlıya bağlayacak gibisiniz yaylar. Sıkıntılardan, streslerden, buhranlardan arınacak gibi görünüyorsunuz. Bu hafta yolunuz var. Yola gideceksiniz, yollardan geleceksiniz. Habire yollarda da olabilirsiniz. Hayatınız sanki yollarda <laughs> geçiyor gibi. Yani yay burçları yol size çıkıyor. Gezginsiniz. Ya böyle hep bir insanla, hep birileriyle mücadele, muhalefet sizin diğer adınız mı, göbek adınız mı acaba? Habire rakiplere karşı böyle kendinizi şey hissediyorsunuz. Bilmiyorum ama böyle değişik durumlarınız var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Evet, kendiniz geliştirdikçe geliştiriyorsunuz. Bir ustalaşmanız söz konusu olacak. İşsiz iseniz yakın bir zaman diliminde evet iş bulacaksınız. Hatta bu iş yerinde profesyonelleşeceksiniz diyebilirim. Atama ya da tayin bekliyor iseniz farklı bir yere, farklı bir muhite yerleşmeniz, o konular ile alakalı da sürümcede kalan işleriniz var ise hallolacak gibi.
Sorumluluklardan bir nebze de olsa kaçmak istiyorsunuz. Ferahlamak ve rahatlamak istiyorsunuz. Ama nerede sorunlar, sorumluluklar sizi her yerde buluyor. Yani umarım bakın mahkeme ile alakalı konularınız var ise bu konular ile alakalı bir aydınlanmalar sizleri bulacaktı diyebilirim. Biraz içe dönüklük yaşayabilirsiniz ya. Böyle bilmiyorum ama. Ne kadar pinti, ne kadar cimrisin diyebilirler bu hafta size. Ama önceden yedirdiklerinizi de düşünmezler. İnsanoğlu böyledir arkadaşlar. kırk kere verirsin, bir kere vermezsin. <laughs> Ondan sonra size laf söylerler. Ya işte daha önce verdiklerime say diyemezsiniz. Tutumluluk enerjisinde olacağınız için bu hafta cimriymişsiniz gibi bir takım düşüncelere vakıf olan çevrenizden birileri olabilir. Diyorum ya, kırk kere vermişsinizdir, bir kere vermemişsinizdir. O da şey olmuştur, göze batmıştır. Kendinizi o kadar güzel savunacaksınız ki asla baskı altına koydurmayacaksınız. Stresten, sıkıntıdan, yüklerinizden artık kaçacak yer arıyorsunuz arkadaşlar. Nereye kaçam ben diyorsunuz. Bakın. Yorgunluğunuz yüzünüzden belli oluyor. Ya şöyle, illaki buradaki gibi de olacak değilsiniz ama haftanın bir günü olsun, en azından haftanın belirli bir anı olsun, kendime bir zaman ayırayım diyorsunuz. İlla ki böyle bazılarınızın fiziği yorulurken bazılarınızın böyle e, manevi yönden, ruhsal yönden, psikolojik yönden yorulabilirsiniz. Beynen yorulabilirsiniz. Bakalım evren neler söylüyor size. Anam benim de bu kartları karıştıracak bile halim kalmamış bu hafta. Sırf sizleri bırakmamak için çekiyorum bu videoları arkadaşlar. Hadi bir oradan <laughs> diyorsunuz. Farkındayım. Bakın hala alınması gereken dersler diyor. Tabularını yık. Ruhsal bağlantılar. Umarım her şey, her bir şey güzel olur. Evet yaylar, beni buraya kadar izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yani hakikaten böyle bir kişiyi dinlemek sabır ister. Hele bazıları sıkılgandır, sıkılır. üç dakika beş dakika dinlersin de ne bileyim on dakika on beş dakika yirmi dakika sabır işidir. Buraya kadar kesintisiz dinleyen hepiniz, hepiniz, hepinizden Allah razı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Diğer videolarımdan haberdar olmak için ise e, Abone olmayı, zil sesini tümü yapmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bana destek için ufak bir yorum ve beğeni yeterlidir. Ee, yani bütün videolarım böyle birbirinden <laughs> güzel ve birbirinden özeldir. Bu hafta birazcık rahatsızlıktan dolayı diyorum ya, ben bile ne söylediğimi bilmeyebiliyorum. Ee, diğer videolarım harika olacak arkadaşlar. Bu videomu kaçırmayın. <laughs> Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.